arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. We are the in the garden. We are the stars in the sky. We are the sky. happy children's We are happy children's We are the, stars in the sky. We are children

We are Çınarık ve Batuhan. Happy Çınarık Day. We are Çınarık ve Batuhan. Happy Çınarık Day. We are Çınarık ve Batuhan. Happy Çınarık Day. Happy Çınarık Day. Happy Çınarık Day. 23 <laughs> Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan söylemek istedim. Şarkısı İngilizce. Görüşürüz arkadaşlar.